Bilal Ustacığım, ne yapıyoruz?
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bursa'nın titreyen meşhur lezzeti tahinli pide yapıyoruz abi.
Evet.
Bugün izleyicilerimize yapımını da çekelim dedik. Hoş geldin abi tekrardan.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Başlıyorum abi. Önceden mayalanmış pidemizin hamurunu alıyoruz abi buraya.
Evet.
Bu Bursa, saf Bursa tahinimiz abi.
Evet, kıvamından belli oluyor zaten.
Şöyle. Evet. Evet abi. Bunu pidelerimizin üstüne.
Bu arada bol kepçe.
Bol kepçe abi. İşin sırrı, en büyük sırlarından biri. Burada bol olması abi.
Evet. Yani o hamuru taşıyacak değil mi tahinimiz?
Tabii abi.
Of.
Başka?
İnan şahane görünüyor.
Abi yetmez diyorum, bir daha devam ediyorum.
Vallahi koydukça koyuyorsun. Evet, tahinden dağ oldu. Üzerine
Abi şeker atıyoruz. Burada izleyicilerin en çok kızdığı nokta da burada, asıl burada oluyor. Şeker biraz fazla diyorlar. Ama artık herkesin kendi kararı diyoruz abi. Şekerimizi.
tahinlimiz hazır oldu değil mi?
Evet abi. Şimdi iki lezzeti bir araya şöyle bir birleştiriyoruz abi. Tahinle şekeri birbirine güzelce ne.
Elin lezzeti değecek değil mi?
Tabii abi yani. Çok linç yiyoruz yani böyle videoları çekerken elle yapıyoruz diye ama buradan taht tabii abi.
Olsun, en lezzetlisi elin değdiği lezzetler.
Tahtanın kaşığından dahi her taraftan özelliği olan şeyler var abi.
Vallahi çok iyi. Ben gömerim bunları ya.
Hakan Bey sen bir tane vardı. Abi direkt bir geri manevrayla hemen fırına gidelim abi.
Fırına girmeye hazır. Evet. Hemen fırınımıza gidiyoruz.
Niyazi Bey bir müsaade verir misiniz? Alayım sizi böyle. Abi gene fırınımızın en önemlilerden birisi odun ateşinde olması.
Evet. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ve Murat abi yedi dakikanın sonunda tahinli pidelerimize kavuşuyoruz abi.
Evet. Of. Dehşet bir şey bu ya.
Murat abi titremeye hazır mısın?
Hazırım.
Lezzet bu işte. Bilal'cim ellerine sağlık.
Afiyet olsun Murat abi.
Tarihi taş fırında tahinlim çıktı. Bakın şu lezzete. Fena ki ne fena. Evet, şöyle ucundan koparttık. Tahinimize şöyle bir banıyoruz. Tabii ben lezzet karşısında şekilden şekile giriyorum. Oo! Ne diyoruz? Buyurun. Lezzetlere diyoruz.